Sonsuz teşekkür ediyor ve iş dünyasının sevilen simalarından Sayın Cengiz Keskin'e mikrofonlarımızı takdim ediyoruz. Buyursunlar başkanım.
Ben öncelikle Altaş TV'ye ve çok değerli temsilcisi Murat Doğan Beyefendi'ye Ünyeler adına çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün teşekkür edilecek çok insan var, çok firma var. Tabii ben ana sponsorun plaketini verdiğim için öncelikle ana sponsora biraz nazara vermek istiyorum. Dentclad Diş Kliniği, Polikliniğine ben de gittim. Ben de oranın bir hastasıyım. Gerçekten çok güzel. Doktorları gerçekten çok kaliteli. Hem bizim hemşerimiz olan Çiğdem Köylü Murat Güney hem de yine Onur Ateş, Tekkirazlı Onur Ateş işletmeciliğini, sahipliğini yapıyorlar. Biz Ünyeliysek, biz Orduluysak tabii ki önce kapısını çalacağımız yer hemşerilerimizin yeri olmalı. Önce onlara müracaat etmeliyiz. Ben memnun kaldım. İnşallah buradan ve ekranları başından bizleri izleyen seyircilerimiz de oraya gittiklerinde inşallah memnun kalırlar. Diğer teşekkürlerimiz diğer sponsorlarımıza ve dernek başkanlarımıza, özellikle 6 tane dernek başkanımıza şuradan ben tek tek okumak istiyorum. Üçpınar Köyü Dernek Başkanı Hüseyin Bulut, Düzköy Dernek Başkanı Recep Aydın, Çınarcık Köyü Dernek Başkanı Cemil Demir, Kadılar Köyü Dernek Başkanı Birol Gedik, Çiğdem Köyü Dernek Başkanı Halil Yıldız'a ben Ünyeler adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Onlara bir alkış istiyorum. Çünkü onlar sadece dün hazırlık değil, 3 aydır bu pikniğin hazırlığını yapıyorlar. Buraya gördüğüm kadarıyla zaten sahneye çıkan Çaybaşılar Dernek Başkanımız da söylemişti. Yaklaşık 1500-2000 kişi var bu alanda. Şöyle baktığımızda herkes dağınık oturduğu için tek bu sayı görülemiyor. Ama şu metrekare üzerinde yaklaşık 1500-2000 kişi var. Arkadaşlar yine başkanlarımız bunu söylediler. İnşallah 14 Haziran 2020'de bu sayıyı 3000'lere 4000'lere çıkararak pikniğimizi gerçekleştirmiş olacağız. Ben tekrardan Ünyelilere, Ordululara, misafirlerimize bu pazar günü burada oldukları için Ünyeler adına çok teşekkür ediyor. Bu etkinliği düzenleyen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yine Altaş TV'ye ve Sayın Murat Doğan Beyefendi'ye sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Seneye 14 Haziran 2020'de buluşmak dileğiyle hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Evet Sayın Başkanım Onur Bey, konuşmalarından ötürü Sayın Cengiz Keskin'e, iş adamımıza, STK'lardan da tanıdığınız bildiğiniz kıymetli iş adamımıza teşekkür ediyoruz.